Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap videosu çekeceğiz.
Ama
Yani kendi ayımızda çekeceğiz.
hadi aşağı.
Arkadaşlar siz bize video, siz bize yorum atsaydınız biz soru cevap çekerdik. Ama arkadaşlar bu soru cevap videosunda e, e, alta yorum yapın. Biz diğer soru cevap videosunda, hatta ben kendim çekebilirim. Diğer soru cevap videosunda ben e, sizin yazdıklarınızı cevaplayabilirim.
Evet, sen kendin çekeceksin. <laughs> Pardon.
Aleshin gayet.
Sus kız. Ben çok biliyorum.
Gel şimdi.
Aa, oturamıyorum koltuğa.
Oturma deden şöyle.
Oğlum kaldım burada.
Şöyle.
<laughs> Kaldım burada.
Ya boş ver be, ne koltuğu, gel. Halının üstünde.
Ben otur kardeş. Ben otur.
Arkadaşlar şimdi ilk önce abim benimle ilgili bir şeyler soracak. Yani size söyleyecek.
Evet. Berk.
Gibi.
Hangi takımlısın?
E? Ne?
Hangi takımlısın küçük?
Arkadaşlar ben e, Galatasaraylıyım. Abim de Fenerbahçeli.
Evet.
Tatlı mı tatlı popom.
Sen de bana sor bakayım.
Arkadaşlar şöyle bir şey soracağım şimdi. Arkadaşlar abimin götü kocaman.
Hadi oğlum artık.
Tamam. Arkadaşlar sizce abim niye Fenerli?
Eğer onu söylersen senin ben korurum. Ben korurum ha. Neyse burada dövme getir. Geber lan. Oğlum.
Arkadaşlar şöyle bir şey var ki abimin neden Fenerli olduğunu söylüyorum.
<laughs>
Abim köpek olduğu için ve Fener'de köpek olduğu için abim köpeklilerden.
Oğlum senin internetin o kadar kötü ki ben şu an boşluğa vuruyorum.
Uy. Ne?
Allah Allah, beni attı arkadaşlar.
Allah seni kahretsin. Aa beni de attı.
Oğlum internette bir şey oluyor. <laughs>
Dur. Videoyu durduracağım.
Hayır, durdurmayacaksın.
Tamam.
Arkadaşlar bu da böyle bir anımız oldu. Salak dokunsana oraya. Oraya dokunursan geçiyor internet şeyi.
Aha ne bileyim onu.
Ben kuruyorum. Ben kurdum bile za.
Abi, Allah seni kahretmesin ya. Söyle.
Bekle. kırk iki kırk dört bu nasıl bir şey?
kırk iki, kırk dört, kırk iki, dört, kırk iki, kırk dört.
Başlatıyorum.
Kurmuşsun. Küçük küçük.
Abi oğlum. Aa ben hızlı abi. Aa ben en güzel ya.
Yani aman en su.
Ya şu ikide bir yazmasa da olacak.
Kim?
Burayı sansürleriz Sude.
<laughs>
Bu ne oğlum ya? Elim... Aha. Hadi aşağı inelim arkadaşlar.
Neyse.
Bas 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 bas. Hen hen hen.
Ama bu arada kaka kovasıyla daha hızlı iniyoruz.
Kardeşim ben akıllıyım. Ben akıllı adam yürüyerek gider lan.
Akıllı adam kaka kovasıyla gider. Kaka kovası...
Sen bok olduğun için ha.
E sen de bir bok parçasısın.
Sen direkt boksun. Ya neyse hadi soru cevap ya.
Hadi.
AtaBerk.
İlk önce sen soruyorsun hadi.
Sorduk ya. Sende sıra.
Hayır ben sordum ya.
Tamam kitap doğru. Hmm, düşünelim. AtaBerk. Kaç?
Selam baby.
Kaç yaşındasın? Ya bu mikrofona dayama ağzını.
<laughs> Arkadaşlar ben ee,
Demek ne yapıyorum bu mikrofonu?
öyle oynanabiliyor.
Tamam. Sen konuş konuş ben düzeltiyorum.
Ya oğlum adamların şimdi kulağı patlayacak.
Sus lan.
Arkadaşlar ben ne diyorduk? Ben ha, söyleyeyim mi?
Kaç yaşındasın AtaBerk'cik?
Söyleyeyim.
Söyle artık.
dokuz yaşındayım arkadaşlar.
Ooo velet. <laughs>
<laughs> Abi sen kaç yaşındasın?
on dörde gireceğim. <laughs> on dörde gireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar abimin L G S dersleri başladığı için yarın.
<laughs> Söylemesene şerefsiz.
<laughs> Arkadaşlar abimin yarın L G S dersleri başladığı için abimle yarın e, video gelmeyecek. Ama ben kendim Znobol'u çekebilirim. O yüzden videoyu beğenin, like atın.
Amına.
Aa! Babacım acıdı.
Ay bu boşuna sorayım senin. <laughs> Ee, soruyorum.
Vallahi ben de sana bir tane koyacağım ama. Heh, sor.
Ne sorayım?
Bokumu sor.
Aklıma bir şey gelmiyor. Ha, en çok en sıklıkla oynadığın üç oyun neydi? Yani ne yani?
Ha.
Hangileri?
Dur yanına geleceğim.
Say bakalım.
Arkadaşlar şimdi benim sıkla oynadığım oyunlar bazen değişebiliyor.
Evet.
Ama benim sıkla oynadığım oyunlar Who's Your Daddy, Zoonomaly, sonracıkla Valorant.
Sonracıkla şive nasıl?
<laughs> Benim şivem değişebiliyor.
Böyle aydınlı mı olur?
Ay tipini.
Evet, sen de bana sor bakayım.
Arkadaşlar abi senin en çok oynadığın dört oyun ne?
Dört tane alaka.
Boş ver.
Tamam söylüyorum.
Söyle.
Birincisi Valorant.
Evet.
İkincisi E F C Mobile oynuyorum.
A F C Mobile iyi.
Ondan sonra ne oynuyorum? Valorant oynuyorum kardeş.
Tatlı mı tatlı Valorant.
Ee, oynuyoruz bir şeyler işte. Sonra bir tane daha söyleyeceğim. Ama ekstra bir şey daha söyleyeceğim. O da bir ekstra kalsın bana.
Arkadaşlar
En son ne oynuyorum? Kafa topu iki oynuyorum genelde.
e, arkadaşlar biz de biliyoruz. Bunu söylememe, söylemediğim için özür dilerim. Aklım karıştı. Arkadaşlar Instagram ve Roblox'un kapanması bizi de üzdü ve biz de Roblox'u biliyorum.
Instagram açıldı ki.
Biz de Roblox'u sıkla oynuyorduk ama yirmi bir Ağustos'ta geri geleceği söyleniyor.
Ya inanmayın.
Hadi inşallah yirmi bir Ağustos'ta gelecek de biz de videolarımızı sıkla çekeceğiz.
Ben peki AtaBerk, Roblox kapanmadan önce oynadığın üç oyun neydi bakayım?
Heh. Aa, abi.
Ne var lan?
Yine Who's Your Daddy. O zaman vardı zaten, oynuyorduk. Ee,
Roblox kapanmadan önce Roblox'ta ne oynuyordun dedim oğlum.
ha Roblox kapanmadan önce.
<laughs>
Ee, abi en çok hani şöyle nasıl desem. Şöyle hani seni dur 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 dur.
Daha hadi artık.
Yani ee, dur.
Ya AtaBerk Roblox'a falan girmiyordu arkadaş.
Arkadaşlar ben Roblox sık nadiren giriyordum. O yüzden tek oynadığım oyunlar yani kuzenimle oluyordu ve abimle oluyordu ve o oyunlarda hani abimin falan oyunları oluyordu. O yüzden pek sıkılabilmiyordum.
Evet.
Seni var ya.
Sizi seviyorum.
Oğlum.
Hadi kardeş artık ya, bu ne?
Tamam, sana soruyorum. Sen Roblox kapanmadan önce üç sevdiğin oyun.
Roblox'ta mı?
Evet.
İlk önce en sevdiğim Arsenal.
<laughs> Dibini.
<laughs>
<laughs> Hala da açılmasını bekliyor ve Arsenal oynayacağım diyor.
Arsenal'in amacı ne? Silah oyunu. Güzel bir oyun.
Arkadaşlar biz biliyoruz. Yani.
Ondan sonra Murder Mystery oynuyorum.
Hı hı.
<laughs> Oynuyordum.
Ay ben de oynuyordum ya.
Sonra bir de Car Crusher iki oynuyordum. Tekrar bir böyle oynayasım gelmişti. Güzel oyunmuş vallahi. Hatırladıkça içim parçalanıyor. <laughs> Ben gidiyorum.
Tamam hadi gel. Ee, şimdi ben bir şey almaya gidiyorum. Gel benimle. O zamana kadar gel. Ee, abi sen bana soracaksın ya. <laughs>
Hayır, hayır doğru. Oba. Hop.
Sarı kırmızı cimbom bom.
Aa! Üst kata çıktım. O nasıl oldu?
Sarı kırmızı cimbom bom. Sarı kırmızı cimbom bom.
Geldim geldim geldim.
Neredesin?
<laughs> Ben yarışta üste uçtum. Geldim. Ne yapıyor o ne lan?
Al.
Aa!
<laughs> Senin soban varsa benim de elim var.
<laughs>
Arkadaşlar hadi yeniden yukarıya çıkalım.
Kardeşim kon.
Hayır, hayır.
Adam ben bıraktım sopayı, sen de bırak.
<laughs> Hayır, ben arkadaşlara sallayacağım bunu. Anneciğim geliyormuş gibi hisset. Anam bir yana kapıyı açıyor. Ay, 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 bunu dur. Nya. Nya.
Sen ne yaparsın orada kardeş?
Nya. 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 Hadi gelsin de.
<laughs> Su içmem lazım.
Ne?
Bekliyorum. Enerji kötü şey.
Getireyim mi?
Hayır getirme.
Oğlum bak adam gibi dur ha. Bak oğlum ben.
Ay.
Allah belanı versin.
<laughs> Ama çok da yani oramda <laughs> getiriyorum su.
Allah belanı versin. Ben
Getiriyorum sana. Gel gel buraya. Al su. Neredesin? Neredesin? Ah.
bok çuvalı gibi atıyorum şerefsiz.
Allah seni kahretmesin. Ne arkadaşlar, neyse o. Oo, balıkçık.
Bırak balığı.
Sandalyeyi de devirdim. Neredesin oğlum? Hadi gel ya. Arkadaşlara soru cevap oynayacağız.
Kardeş, ke kapat çeneni lan. Bak ne yaptı bak balık.
Yap yap. Ya.
Oğlum Allah senin ne yapma. Yürü lan, gel lan buraya.
Hayır, hayır gelme.
Gel lan buraya kırmızı şortlu.
Gelme. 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 Gelmesene be, gelme.
Geleceğim.
Gel al.
Ya oğlum soru cevap yapıyoruz şurada ya. Soru cevap yapacağız, yaptıklarına bak sen nasıl bir evlatsın ya.
Hayır hayır gelme. Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan deli am?
Ya bu soru cevap oynayacağız hadi.
Ya ben bıraktım sopayı kardeş.
Arkadaş hadi. Tamam ben de bırakıyorum.
Evet ben soruyorum sana.
Tamam sor bana.
Ne sorayım?
Yine karşı karşılık gelelim. Hadi.
Kardeş bir de şimdi.
<laughs> Hadi. Hadi.
<laughs> YouTube'da izlediğin üç kanal. En çok izlediğin üç kanal.
Aa, tamam.
<laughs> Merhaba dostum.
Kendi kanalımı izliyorum desem olur mu?
Olur olur.
Tamam ben kendimi izliyorum. Başka. E, hacı bu arada e, yani en çok shorts izliyorum. Yani kısa videolarını.
Ya sen nasıl bir gaysin?
Oğlum öyle izliyorum. E, ama en çok e, uzun video izlediğim bir tane yabancı kanal. İsmini bilmiyorum.
Allah.
İkizler diye.
İkizler mi?
Hı hı.
Allah Allah. Neyse ikinci kanal oldu bu.
Evet.
Üçüncü ne? Göbek.
Üçüncü mü? Ee,
Kardeş.
ee, e, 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 e,
Üçüncü kanalı söyleyemeden öleceğiz galiba.
Hacı dur. Ne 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 ya? Ne Allah'ını seviyorsan unuttum.
Ya alt tarafı bir tane kanal söyleyeceksin. Gaffur falan izliyorsun sen.
Aa, evet Gaffur izliyor. Gaffur'un patileri desem olur.
Olur olur yeriz.
Ya oğlum mikrofonu yakınlaştırma.
Ne?
Kulakları patlıyor izleyicilerin.
Ben ayarlarım onu. Hadi.
Bu arada sadece iki kişileri ayarlıyor. <laughs> İki kişi izliyor sadece videoyu. Hadi.
Ya kardeş hadi.
Sana soruyorum.
Bakalım.
Ama hep aynı soruları birbirimize sormayalım.
Ya bana göre hava hoş yavrum.
Bak şu yaptığım şu ayıp ya.
<laughs> Ben yine de alayım da sen bir sıkıntılık çıkarma.
<laughs> Ne yapacağım lan?
Arkadaşlar hmm, dur birazcık düşünmem lazım.
Hello.
Ee, dur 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 dur. Senin TikTok'ta tak, e, senin en çok izlediğin ve üç tane takip ettiğin kanal say.
<laughs> Tamam dayı.
üç tane.
He, Mido bırak. <laughs> Düşüneyim.
Video bırak başka.
<laughs>
Aa, ben de seviyorum Video Burak.
Sus kız. Aklıma gelmiyor. Düşünmem lazım.
Babasının sesi, sesi nasıl tatlı ama ya.
O?
Mido Burak'ın babasının sesi nasıl tatlı. Hadi inşallah bu videoyu o görür.
Umarım. Neyse. Şimdi ikinci izlediğim ne var lan benim? <laughs> Ben bir düşüneyim bakalım. Ha bir tane Afer dizisi kanalı var. İsmini hatırlamıyorum. O var.
Arkadaşlar bu arada benim TikTok'ta da kanalım var. Bulabilirsem buraya bir yere koyarım.
Yok. Arkadaşlar video falan atmıyor. Enayi o. <laughs>
Yok, sadece dört tane falan, beş tane, altı tane falan video var.
Arkadaşlar lütfen benim hesabımı bulmayın. Çünkü göstermek söylemek istemiyorum. Sen de söylersen seni döverim.
Arkadaşlar ben yarınki videoda söylerim, merak etmeyin. Hatta CapCut'tan bir yere koyarım, merak etmeyin. <laughs> Tipini
İsmimi değiştirsem ne yapacağım?
e, direkt görüntünü koyabilirim arkadaşlar.
Ha oğlum yapma ne oldu ya.
Tamam, bir tane videona koyayım.
Kardeş seni döver.
Arkadaşlar tamam koymayacağım.
Neyse ondan sonra bir tane daha söylemem lazım.
Bu arada bir şey diyebilir miyim? Ben yarın yüzümü göstereceğim.
Hı? Gösterme çocuk.
Sadece gözlerimi.
Bak ben sana söylüyorum gösterme. Çünkü ben zamanında bu YouTube denen saçmalığa düştüm. Neyse.
Hayır, sana ne? Ben kendi yüzümü.
Ne diyorsun oğlum? Bak el sallarım sana.
Oğlum bak seni var ya bir severim. Seni var ya bir severim.
<laughs> Ne?
Neredesin?
<laughs> Öküz.
Vurdum. Sen bana soruyorsun şimdi.
Ay ben daha cevaplamadım üçüncüyü.
Tamam cevapla.
Şey değil mi?
Ne?
<laughs> B P Pro. Şaka şaka.
Yavrum!
Neler oldu yüreğime?
Oğlum bak.
Kırpı. Kardeş dur soruyorum.
Peki şöyle bir şey var. En çok izlediğim ama... Aa, dur.
Kardeş sen ben soruyorum ya.
Tamam sen soruyorsun değil mi?
Yok babaannem.
Popişe bak. Popişe, popişe bak.
En sevdiğin Türk dizisi hangisi lan?
Ya abi bunu cevaplayamam ben.
Ay, cevaplayacaksın. <laughs>
Dur ama bir sürü var. Dur şimdi. İlk buluşma olur mu?
Ha? İlk buluşma ne lan?
Şaka şaka yapıyorlar ya evlerine.
Bilmiyorum.
Öyle bilmem.
İlk buluşma. Hı?
Dizi değil ki o. Dizi lazım bize mal.
Ha doğru lan, o şey. Dün yayınlandı da <laughs> seviyorum.
<laughs> Bana şey de bu aldatır mı aldatmaz mı öyle bir şey var ya. İlk buluşma ondan bahsediyor sana. Ben de ilk buluşma diye bir şey mi var?
Tamam. E, şimdi ne demiştin dizi? Abi benim en sevdiğim ve izlediğim Yasak Elma var ya. Yasak Elma.
Vizyona bak, yasak elma diyor.
Yasak Elma çok iyi, yemin ederim.
Ben ben bana sor bakalım.
Hmm, sana soruyorum. Senin en sevdiğin Türkiye'den Fenerbahçe dışında sevdiğin, en sevdiğin
Kardeş yarım saattir üç kere sevdin dedin, döveceğim.
Türkiye'den en sevdiğin oyuncu ama öyle değil. Türkiye kadrosu. Kerem
Ferdi Kadıoğlu. <laughs>
Kenan var, Kerem Aktürkoğlu var, sonra şey Mert Müldür var.
Sus lan. Ferdi Kadıoğlu best.
Gidiyor sonra Mert, bir dakika, bir tane daha Mert vardı karedeki.
Günah.
Mert, Mert, ahtapot musun?
Ahtapot musun?
Örümcek misin?
Mert! Sor bakalım.
Şimdi sen daha cevaplamadın ki. Ha, sen bana soruyorsun.
Cevapladı mı? Ve ben sana söyleyeyim. Senin Türkiye'den en sevdiğin kimler? AtaBerk bence Mert Günok'u seviyordur. Çünkü...
Evet. Mert Günok seviyorum. Çünkü arkadaşlar ben de gerçek hayatta kaleci olmayı düşünüyorum ve kaleci de olmak istiyorum.
Evet bak nasıl da biliyorum. Ma. <laughs>
Ağzına.
Ne kadar power shot atıyorsam hepsini yiyor.
Küfür edebilir miyim?
Edemez.
Ağzına sıçayım.
Diyor musun sen?
Eh?
Editör benim zaten. Evet şimdi. Sen de bana sor.
Evet.
Benim sana sorduğum iki tane soru. Aa, dur olmaz, hayır.
Sen bana sor.
Şey sen bana şey sorsana.
Ne soracağım?
En sevdiğin Türk dizisi ne?
Onun en sevdiğin Türk dizisi ne?
İki dudağın arasına Mina. Her yerde sen. <laughs>
Arkadaşlar bu onu izliyor. Bir saat iki saat burada izlemişliği var.
Ee,
Peki sana bir soru soruyorum.
efendim.
Sen bana soruyorsun doğru ya.
Ha, doğru, ben sana sorayım.
<laughs> R G B'li mikrofon.
Dur bir düşüneyim. Aa, en sevdiğin şarkı.
Ne? En sev... Bunu söylemesem olur mu?
Ya üf.
Millet dalga geçecek çünkü.
Bana ne? <laughs>
Aha. Hayır, o zaman eski şarkılardan söylüyor.
Ya kardeş, en sevdiğin ne?
Bir bahçemiz var. Bir bahçemiz var, bir tarafta çöl. Bilmiyorum.
Biliyorum. Ama şarkının birazını söylemeyeceğim. En sevdiğin şarkının ne olmadığını biliyorum. Beni kandıramaz.
Bu dijital sirk midir ne sirkitir bilmem, onun şarkısını seviyor bu enayi.
A, B, C, D,
Evet, ben de söylüyorum en sevdiğim şarkıyı ve videoyu kapatıyoruz.
Hayır, ben sana bir şey daha soracağım.
Tamam, ben cevaplayayım en sevdiğim şarkıyı.
Arkadaşlar son iki tane birbirimize soracağız.
<laughs>
Ben abime, abim bana, ben de abime, abim de bana soracak. Sonra da videoyu kapatıyoruz.
Ha.
Şimdi ben sana bir şey soracağım. E peki, e, telef
Ben bir cevap, ben bir söylese miydim acaba şarkıyı?
telefondan tamam.
Şarkıyı söyleyeyim ondan sonra. Şey, benim en sevdiğim şarkı şey olması lazımdı.
Ne?
<laughs> Şarkıyı unuttum.
You're too slow mu? Onu eski sev.
Ya bir yere git.
Eskiden seviyordum onu ben.
Ah, bir dakika, aklıma gelmeye getirmeye çalışıyorum da.
Söyle artık.
Sus lan.
Söyle.
Ay, neydi lan?
Ne?
Ana şarkıyı unuttum.
Neydi ya? Sözleri neydi?
Sözlerini unuttum.
Adı neydi?
Adını da unuttum. Her şeyi unuttum.
Ya Allah seni kahretmesin.
Dur bir dakika bir düşüneyim.
Ben söyleyeyim mi?
Ha.
Sen ben söyleyene kadar sen düşün.
Mazideki günlerin hatırına beni öldürme iki dudağın arasına.
Ha. Tamam, sus sus.
Bir aşağı.
Kulağım kanıyor. Kulağım. Arkadaşlar benim ben abime bir şey soruyorum. Soruyorum.
Ah.
Ha sen bana soracaksın.
Sen bana sor. Sen sor bundan sonra. Benim sorularım bitti.
Arkadaşlar iki tane ben abime, abim bana, ben de abime, abim bana.
<laughs>
Sonra videoyu kapatıyoruz. Kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum. Şimdi söylüyorum.
Toplam iki soru var. Bir sen bir ben.
Hayır. Dört soru.
Hayır.
Arkadaşlar ben iki tane düşündüm. Arkadaşlar şimdi abime söylüyorum. Telefondaki en sevdiğin iki tane uygulamayı söyle.
Nem nem. TikTok
Evet.
ve YouTube.
Arkadaşlar bir de YouTube kapansın diyor bu.
E, yeter artık. Video çekmekle iflahım kurudu.
Ay ben de ee, sen bana soruyorsun.
Kardeş boş yapma. Ben de sana soruyorum. Aynı soru sana gelsin bakayım.
Olamaz. Dur lan, telefondaki telefona bakacağım.
Aa bir dakika şeye bakabiliriz, versene.
Ne? Şarkıyı mı? Dur bir dakika.
Ya ne şarkısı ya? Ver lan şunu.
Aa dur aa dur.
Hmm.
Hadi benim en sevdiğim iki uygulama Roblox ve
Ya Roblox'a giremiyor bak, döveceğim ben.
ve TikTok seviyorum. Ne ne diyorsun?
Kullanabildiğin.
Ha o zaman Brawl Stars. <laughs>
<laughs> O ne alaka şimdi?
Dur sen söyle şarkıyı.
What to hell?
Söylesene.
Ne?
En sevdiğin şarkı?
Oğlum açmayacaksın lan, şimdi döverim. Ya benim en sevdiğim iki tane şarkı var aslında. Allah cezanı versin senin.
<laughs> Telif yiyeceğiz biraz. Hayır dur. Dur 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 dur.
İki dudak arasına başım kaderi bağlı.
Ay ben şunu çok seviyorum abi. Abi bak. Dur nerede o?
Amına ke. Amına ke. Amına ke. İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Amına ke. Amına.
Dur. Şimdi arkadaşlar. Son kim soruyor? Kim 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 soruyor kim?
Tamam sen soruyorsun şimdi. Son sorun.
Hayır. Hayır.
Hadi artık.
Hayır. Ya, ne sorsam ne sorsam ne sorsam. Ne sorsam ne sorsam ne sorsam ne sorsam ne sorsam ne sorsam. Babam boğazını veriyor bize.
Oğlum hadi lan.
Ne sorsam bilmiyorum.
Dövme lan beni.
En sevdiğin araba markası. Ama üç tane. Üç tane en sevdiğin araba markası say.
Hem işte B M W, Mercedes,
E başka?
Audi.
Heh.
Hepsi Alman.
Sen bana soruyorsun.
Germany disiplin.
Sen bana soruyorsun.
Devam ettirdiğim bir koleksiyonun var mı?
Ya oğlum öyle değil. Söyle. Başka bir şey sor.
Sana ne lan?
Hadi.
Cevaplayacaksın kardeşim.
Aa!
Cevaplayacaksın.
Arkadaşlar benim devam ettirdiğim bir koleksiyonum var. O da Hot Wheels ama kimin yüzünden?
Yeah. Ben sana devam et bir daha.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Ha? Ha?
Ee, şu ana kadar belki bir ay içinde otuz beş tane araba sayabilirim aldığı.
Sana ne lan? Bir dakika.
Arkadaşlar bu beni yiyecek.
Gel lan buraya.
Hayır, hayır. Dur kapatacağım. <laughs>
Geber ulan. Vah geber. Geber.